Selam gençler, Kimya Adası'nız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Canlar, iki tane kaynak bitirdiğimiz ve süreç sonunda T Y T Kimya'yı fulleyeceğimiz otuz dört günde T Y T Kimya kampımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bak şimdi incelediğinde takvimde şu anda on dördüncü günümüzdeyiz. İlk dersimizde bugün katıları anlattık. Şimdi de sıvılar üzerine konuşacağız ve sıvılarda viskoziteyi size anlatmak istiyorum. Ne göreceğiz? Sıvıların genel özelliklerinden bahsedeceğiz. Akışkanlık üzerine konuşacağız. Viskozite üzerine konuşacağız. E o zaman ne yapalım? Haydi video ders notları kitabımızı elimize alalım. Sayfa yetmiş dokuzu açalım ve beraber dersimizi yaza yaza kazanım kazanım işleyelim. Canlar, tam böyle konu anlatımına başlıyordum, kapı çaldı. Bir baktım sevgili eşim gelmiş. Allah Allah, diyor ki bana, şu diyor pekmezi diyor küçük küçük kavanozlara diyor koyar mısın diyor. Ya dedim canım eşim dedim. Ya bunu dedim dersten sonra yapsak. Şöyle bir baktı bana. Hemen hemen tabii ki canım, ben seni hiç kırmak ister miyim? Hemen hallediyorum dedim. Tamam hallederim zaten, sıvı şu kavanoza çok rahat bir şekilde bunu akıtabilirim. Sonuçta bu sıvılar biliyorsun ki akışkandır. Hızlı bir şekilde bu işlemi halledip derse geçebilirim diye düşünüyorum. Şimdi bakalım ama arkadaşlar bu çok yavaş gidiyor sanki ya. Allah Allah. Ya böyle olmaz ki. Mesela su olsaydı ne olurdu? Suya bakıyorum. Aa su hop. Su çok hızlı gidiyor. Ama bakalım pekmez nasıl gidiyor? Pekmez bu kadar hızlı gitmiyor. Oho. E bu iş böyle olmaz ki ya. E benim videom ne olacak? Videom geç kalacak. He, demek ki sıvıların hepsi aynı hızla akmıyor. O zaman bunu bir dersimizde görelim bakalım neden böyleymiş bu olay. Konuyu güzel bir şekilde anlayabilmek için sıvıların genel özelliklerine bir daha bakalım istersen. Şimdi sıvı deyince tabii ki bunların belirli hacimleri vardır. Evet, bunu söyleyebiliriz yani, değil mi? Ama bunların belli şekli yoktur. Ne yapıyoruz? İşte biz sıvıyı nereye koyarsak o doldurduğu kabın şekli gibi şekline sahip olacak, değil mi? Bardağa koyuyoruz mesela. O bardaktaki nereyi dolduruyorsa o bardağın şeklini alır. Ya da işte şişeye koyuyoruz. O şişenin şeklini alır diyebiliriz. Sıvılar tabii ki akışkandır ve maddenin halleri arasında düzensizlik sıralaması yaparsak bak biz katıyı böyle ne yapıyoruz? Böyle çok düzenli bir şekilde çizeriz. Sıvıda biraz böyle boşluklar vardır ama gaz molekülleri çok boşlukluya e, moleküllerdir. O yüzden düzensizlik sıralamasını yaptığımız zaman gaz burada en düzensizdir. Sonra tabii ki sıvı gelir. En düzenli ise katıdır diyebiliriz. Peki molekül arası mesafelere baktığımız zaman tabii ki gaz molekülü arasındaki mesafemiz çok fazladır. Kime göre? Sıvıya göre. Sıvılar tabii ki katıya göre daha böyle yüksek mesafeye sahiptir diyebiliriz. Yoğunluk sıralamasına baktığımız zaman yoğunluk değiştir M bölü V'ydi. Bir önceki dersimizde size bunu anlatmıştım. Hacim değişimine bağlı olarak, çünkü kütle değişmiyor zaten hal değişimlerinde. Yoğunluk değişebilir. Şimdi biz burada gazın yoğunluğunu, sıvının yoğunluğunu, katının Yoğunluğuna bakarken aslında hacimlerini kıyaslayalım öncelikle, değil mi? Hatırlarsın. Şimdi burada gazın hacmi tabii ki en büyük. Kime göre? Sıvıya göre. Sıvının hacmi de katıya göre daha büyüktür. E zaten hacim büyürse yoğunluk küçülür. Dolayısıyla bu durumda yoğunluk ne olacak? Tam tersi olacak. Yani katının yoğunluğu burada daha büyüktür. Kime göre? Sıvının yoğunluğuna göre. Sıvının yoğunluğu arkadaşlar ne olur? Gazın yoğunluğuna göre daha büyük olacaktır. Ha, istisnalar var mı? Var. Mesela buzda, antimonda tabii ki bu istisnalar var arkadaşlar. Neden? Şöyle, buz donarken hacmini artırdığı için buzun, yani baktığın zaman sıvının katı halinin yoğunluğu sıvısına göre daha küçük olmuş oluyor. Ha, bu istisnai bir durum aslında bakarsanız. Yani su da burada değişmesi lazım. Yani sıvının yoğunluğu katıdan daha büyük olması lazım ama genellemelere baktığımız zaman bu şekilde bir sıralamada vardır diyoruz. Pekala, biz sıvıların sıkıştırılamaz olduğunu kabul ederiz. Peki sıvılar hangi hareketi yaparlar? Katıların yapmış olduğu tabii ki titreşim hareketini yaparlar. Bunu söyleyebiliriz. Aynı zamanda sıvılar yer değiştirir. Biz buna öteleme hareketi diyoruz. Arkadaşlar bir hareket daha var aslında, onu sana söyleyeyim. O hareketin ismi de dönme hareketidir. Onu da buraya yazayım. Normalde aslında sıvılar dönme hareketi de yaparlar. Ama arkadaşlar M E B bir sene hani böyle konu kitabını yazarken şu dönmeyi yazmadı, tamam mı, sıvılara? O yüzden biz sıvıları titreşim ve öteleme hareketi yapar diye kabul ediyoruz. He, aslında dönme hareketi de yaparlar. Onu da bilin isterim. Hani Ö S Y M sorduğu zaman falan filan hani sıvılar titreşim ve öteleme hareketi yaparlar. Dönme hareketi yapmazlar diye kabul edebiliriz ki test kitapları da bu şekilde aslında sorularını sorarlar. Dönme hareketini biz gazlara yazıyoruz, tamam mı? Ama tabii normalde gerçekte sıvılar dönme hareketi de yaparlar. Ben bunun doğrusunu bu şekilde yazayım da ama sorularda da titreşim ve öteleme olarak sizler işaretleyiniz. Bu şekilde de bilin istiyorum arkadaşlar. Doğrusunu da bilin çünkü önemli. Şimdi geldik viskozite başlığını incelemeye. Evet, şimdi viskozitenin olayı nedir? Önce bir tanımlayalım istersen. Bir sıvının arkadaşlar akışkanlığa karşı gösterdiği dirençtir. Evet, yani sıvıların en önemli özelliklerinden birisi akışkanlıktır ya. Bir sıvının akışkanlığa karşı gösterdiği dirence, zorluğa biz viskozite adını veriyoruz. Şimdi yani şöyle bir şey var demek ki sıvının viskozitesi ne kadar büyükse akışkanlığı da o kadar azdır diyebiliriz. Bak burada bir iki tane sıvımız var. Bir tanesi bal, bir tanesi su. Ben bunları mesela bir diyeyim bala. Evet, suya da iki diyeyim o zaman. Mesela ben burada bunların viskozitelerini kıyaslamadan önce akışkanlığını kıyaslasam ne derim? Tabii ki suyun akışkanlığı baldan daha büyüktür. Yani iki büyüktür bir deriz. Peki viskozitelerini sıralarsak ne olur? E, bu durumda demek ki balın viskozitesi sıvıdan daha büyüktür diyoruz. Yani o zaman akışkan olan sıvıların viskozitesi daha düşüktür. Birimleri de bu şekilde, hani böyle bunun sayısal birimlerini de biz böyle görebiliriz bazen ama çok fazla karşınıza gelecek bir durum yoktur aslında. Burada bunu gözlemlemeni istiyorum. Yani bir sıvı ne kadar akışkansa o kadar viskozitesi düşüktür. Bunu bu şekilde görebilirsiniz. Tamam mı? Bunlar bizim için önemli.
Pekala. Burada viskozite neye bağlı dersek arkadaşlar? Bir, tabii ki moleküler arası çekim kuvvetine bağlı. Yani moleküller birbirine ne kadar çok çekerlerse, yani moleküler çekim kuvveti yüksek olan sıvıların akışkanlığı düşüktür. Dolayısıyla da viskozitesi fazladır. Bak ben hani dersin başında ne yaptım sana hatırlarsan, burada bizim su örneğimiz vardı. Su hızlı bir şekilde ne yapıyordu? Akabiliyordu buradan buraya, değil mi? Suyun akışkanlığı fazla. Ama bir de ne var? Pekmez var burada. Mis gibi dut pekmezi var. Çok güzel, burnuma kokuyor. Birazdan ben bunu ekmeğin üzerine e, sürüp sürüp yiyeceğim herhalde. Şimdi arkadaşlar bu hızlı akmıyor, görüyor musun? He. Demek ki bunun akışkanlığı burada nedir? Azdır. Demek ki viskozitesi fazla. Bunun sebebi buradaki pekmezdeki moleküllerin birbirini çok fazla çekmesi. Moleküller birbirini çok fazla çektiği için sıvı, yani buradaki pekmez sıvımız hemen akmak istemiyor. Bunu da böyle görmüş oluyoruz. Yani o zaman moleküler çekim kuvveti yüksek olan sıvıların e, viskozitesi fazladır ama akışkanlığı düşüktür. Bunu burada görmüş oluyoruz. Peki geldik şimdi sıcaklık faktörüne. Acaba sıcaklık faktörü viskoziteyi etkiler mi? Arkadaşlar şimdi sıcaklık arttıkça ne olur? Moleküllerin kinetik enerjisi artar. Kinetik enerjisi artınca buradaki moleküller böyle hareketlenir, öyle değil mi? Bu durumda akıcılık artar. Akıcılık artarsa bu durumda viskozitemiz azalır, değil mi? Evet. Mesela günlük hayatta ne yapıyoruz arkadaşlar? Asfalt çalışmalarını yazın yapıyoruz. Asfalt oraya döktüğümüz zaman rahat bir şekilde şekillendirebilmek için oranın sıcaklığının fazla olması bizim işimize geliyor. Ya da işte reçeller soğuk bir şekilde kavanozlanamaz. Çünkü soğuk reçel hızlı bir şekilde akmaz. Ama ben reçeli sıcakken akıtırsam çok rahat bir şekilde hızlandırabilirim. Yani o zaman sıcaklık artarsa akıcılık artar. Viskozitemiz de bu durumda azalır diyoruz. Bir diğer faktörümüz ise molekülün büyüklüğü ya da molekülün doğrusallığı diyelim arkadaşlar buna. Şimdi molekül büyürse ne olur? Tabii ki atom sayısı arttıkça London kuvvetleri artar. Bu durumda molekül arası çekim kuvveti artar. O zaman büyük molekül kütleli yapılarda viskozitemiz ne olur? Artar diyoruz. Viskozite arttığı için de akıcılık azalır. Bir de bak burada bir şey daha var. Doğrusal moleküller var. Şimdi bazen moleküller dallanmış olabiliyor. Bazen doğrusal olabiliyor. Doğrusal molekül, dallanmış molekül. Birazdan örnek üzerinden daha net anlayacaksın aslında bakarsan. Bir molekülü ben doğrusal bir şekilde dümdüz yazdığım zaman orada molekül çekim kuvveti daha fazla olduğu için de onun viskozitesi daha büyük olmuş oluyor. Bunu da örnek üzerine birazdan görelim istersen. Daha net anlayacaksın beni. Uygulamaya baktığımız zaman ne göreceğiz? Aşağıda bazı maddeler vermiş. Aynı koşullardaki viskozitelerini kıyaslayınız diye sormuş. Bakın buradaki A serisindeki maddeler bir de B serisindeki maddeler ayrı ayrı kıyaslayacağız, tamam mı? Şimdi A'ya baktığımız zaman birinci molekülde su molekülü var görüyorsunuz ki bak bu su. Diğeri ise arkadaşlar gliserin. Bunu ben buraya yazayım istersen. Önemli bir madde sonuçta bu. Bir de glikol var. Bak glikolü de şöyle yazayım. Bu da önemli aslında. Glikol de budur, tamam mı? Bazen karşına gelebilir. Bu da neymiş? Glikolmuş. Neyse biz şimdi şu an bir ve ikiyi soruyoruz. Şimdi burada şu vardı. Molekül arası çekim kuvveti arttıkça, değil mi? Molekül arası çekim kuvveti arttıkça Viskozite ne yapardı? Artardı. Akıcılık ise arkadaşlar ne olurdu? Azalırdı. Bunu böyle görebiliriz. Peki burada molekül çekim kuvvetini nasıl kıyaslarız? Bak su molekülleri deyince su ne yapıyor? Oksijenle beraber hidrojen bağı yapmış. Ha demek ki hani hidrojen bağını hatırlıyor musun? Hidrojen bağı neydi? Hidrojenle beraber azot varsa, oksijen varsa, flor varsa o zaman hidrojen bağı vardır. O zaman mesela burada su moleküllerinin kendi arasında bak hidrojen burada oksijenle bağ yapabildiği için hidrojen bağı var burada zaten görüyorsunuz ki. Aynı şekilde bak burada oksijen hidrojenler bağ yapabilmiş. O yüzden burada hidrojen bağı var. Ama bak gliserin molekülünde çok fazla O H yapımız var. Ha burada burada üç yerden aslında O H bağımız olduğu için demek ki gliserindeki hidrojen bağı sayısı daha fazla. Dolayısıyla bu durumda arkadaşlar kıyaslama yaptığımız zaman gliserinde daha fazla hidrojen bağı olduğu için gliserinde moleküler çekim kuvveti daha fazladır. O zaman viskozite sıralaması yaparsak iki büyüktür bir diyeceğiz. Mantık olarak bu şekilde ben bunu söyleyebilirim. Yani hidrojen bağı arttıkça viskozitemiz artar, akıcılığımız azalır. Şimdi diğer moleküle bakalım arkadaşlar. B şıkkına bakalım. Şimdi bak B şıkkında iki tane molekül var görüyorsunuz ki değil mi? İkisinde aslında hidrokarbon olduğunu anlıyorum. Bak ikisinin kapalı formülüne bakar mısın? Bak dört karbon C dört, hidrojenleri sayalım üç, beş, yedi, on. Bak C dört H on. Diğerine bakalım. Diğeri de dört karbonu C dört, o da H on. Aslında ikisi de hidrokarbon, sadece bunların London kuvvetleri var. London kuvvetleri neye bağlıydı? Molekül ağırlığına bağlıydı. E bakıyorum şimdi ikisi de aynı e, sayıda karbon ve hidrojen atomuna ait. O yüzden bunların molekül ağırlıkları eşittir. Ama bakın birinci molekül dümdüz, yani dal, e, doğrusal. İkinci molekülüne bakalım. Bak burada ne olmuş? Burada şu karbona bir dallanma var. Görüyor musun? Bakın bu doğrusal bir molekül. Bu ise arkadaşlar dallanmış bir molekül. Dallanmış olunca molekül ne oluyordu? Molekül çekim kuvveti biraz azalıyordu. O yüzden viskozite ne olur? Azalır. He, o zaman bu durumda doğrusal molekülün e, tabii ki viskozitesi e, dallanmışa göre daha fazladır diyoruz. O yüzden burada bir büyüktür iki olarak karşımıza gelir. Yani işte doğrusallık, dallanmışlık böyle bir şey. Anladınız mı? Buradaki karbona görüyorsunuz ki burada bir dallanma yapmış. O yüzden bakın burada dört karbon yan yanayken burada üç karbon yan yana. Burada bir tane karbon yukarıda kalmış. O yüzden bu dallanmış molekülün viskozitesi diğerine göre daha küçük olmuş oluyor. Hadi bakalım bir de soru yapalım. Daha iyi anlayacağını düşünüyorum. Demiş ki soruda Deniz ve ailesi güneşli bir günde evlerinin balkonunda bir kahvaltı yapmaya karar verirler. Deniz bal kavanozundan bir miktar balı kaseye dökerek kahvaltı organizasyonu için yardımcı olmuştur. Hep beraber kahvaltı için balkona geçen aile neşe içerisinde kahvaltısını yaparken Deniz kasedeki balın kavanozdaki haline göre daha akışkan olduğunu fark etmiştir. Buna göre acaba hangisine ulaşılabilir diye sormuş. Şimdi bak ne yapıyor Deniz? Hani böyle baldaki balı aslında kavanozdan kaseye döküyor. Sonra bunlar dışarı çıkıyorlar ama güneşli bir ortamda bal ısınıyor değil mi? Bal ısınınca daha akışkan hale geliyor. O yüzden bu durumda sıcaklık arkadaşlar yükselirse ne olur? Tabii ki akışkanlık bu durumda artar. Akışkanlık artarsa da viskozite ne olur bu durumda? Azalır diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Zaten birinci öncüle bakarsak demiş ki sıvıların sıcaklığı ile viskozitesi ters orantılıdır. Evet, buna ulaşılabilir. Demek neden? Çünkü sıvı daha akışkan hale geldi sıcak ortamda. Diyor ki moleküler Şey, kuvvetler arttıkça akışkanlık da artar. Şimdi molekül arası kuvvetleri kıyaslayabileceğimiz bir ortam var mı şu anda? Tabii ki şimdi sıcaklık artarsa moleküller daha serbest hale geliyor. Bu durumda arkadaşlar hani serbestlik arttıkça akışkanlık artıyor. Ama burada molekül arası çekim kuvvetleri arttıkça akışkanlık artar demiş. Tam tersini söylemiş. Bu olmaz, yanlış yani. Balın ilk kavanozlanması bal sıcak haldeyken yapılmalıdır. Evet, olur mu? Şimdi balı ilk kavanozlarken arkadaşlar balı sıcak hale getirirsek balı daha rahat bir şekilde oraya dökebiliriz ve işlemimizi kolaylaştırabiliriz. O yüzden buna da ne yapabiliriz? Ulaşabiliyoruz. Evet. Cevap da bu durumda ne gelir? bir üç gelir ve cevap da burada D şıkkıdır. Şimdi ne yapıyoruz? Ödev zamanı arkadaşlar. Günün tüm videolarını halletmiş olduk. Katıları anlattık, sıvıları anlattık. Hadi bakalım ne yapacağız? Test otuz altı ve test otuz yedi sayfa yetmiş altı ve yetmiş dokuzu yapar mısınız arkadaşlar? Gerçekten çok istiyorum sizin yapmanızı. Çünkü bu soruları yapın, öğrenin, konuyu pekiştirin. Yapamadıklarınızı bak karekodu okutarak hemen böyle çözüme gidebilirsiniz. Hadi bakalım, size güveniyorum arkadaşlar. Bugünü bitirdik. Yarın devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hedefimiz full. Görüşürüz.